Merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, lezzetli, pratik bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Tarifimize hiç bekletmeden direkt hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. bir su bardağı yoğurt, elli gram eritilmiş tereyağı, iki tam yumurta, karıştırılır. iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, bir fiske tuz, dört buçuk su bardağı unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Hamurumuzu pürüzsüz bir şekilde yoğurmaya devam edelim. Evet, hazırladığımız hamuru on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş hamuru tekrardan yoğurarak pürüzsüz bir hale getirelim. dört eşit beze olacak şekilde keselim ve yuvarlayalım. Bir miktar un serperek açabildiğimiz büyüklükte bezeleri tek tek açalım. Tarifle tatlı baklava yapamayan kalmayacak. Gerçekten çok basit ve lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim.
Evet, son bezemi de açıyorum gördüğünüz gibi. Evet, açtığım bezeleri hepsine her tarafına gelecek şekilde nişasta serpelim. Elimizle yayalım. Nişastayı yayarken çok fazla kullanmamaya dikkat edelim. Evet, katlayalım. Katladığımız yerlere tekrardan nişasta koyarak elimizle yayalım. Evet, tekrardan katlayalım ve nişasta serpelim. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Bezelerin üzerini kapatarak en az yirmi dakika bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Evet, ben bezelerin üzerine nemli tülbent ile üzerini örttüm ve ilk açtığım bezeyi merdane yardımıyla büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Dilerseniz merdane, dilerseniz oklava ile hamurumuzu büyütelim. Hamuru açarken dikkat edelim. Biraz nazik davranalım, patlatmayalım.
Evet, bezemi büyütebildiğim kadar büyüttüm. Kenarlarını keserek düzgün bir kare haline getiriyorum. Ve parçaları ortaya alıyorum. İki eşit olacak şekilde videodaki gibi keselim. İstediğiniz malzemeyi serpebilirsiniz. Ben ceviz kullandım. Fındık, fıstık da serpebilirsiniz. İnce oklavaya saralım. Oklavayı içinden alalım. Diğer parçayı da aynı şekilde hazırlayalım. Evet, tüm bezeleri aynı yöntemle açarak hazırlıyorum. Dilerseniz bu hamurla daha farklı tatlılar da yapabilirsiniz. Evet, son bezemi de hazırlıyorum. Evet, tüm hamurları hazırladım. Gördüğünüz gibi iki parmak genişliğinde keskin bir bıçak yardımıyla keserek fırın tepsisine alalım.
Ben ilk aşamada kestiğim tatlıları fırın tepsisine yerleştirdim. Büyük geldiği için daha sonra yuvarlak tepsiye aldım. Evet, tüm hamurlarımı aynı eşitlikte, büyüklükte kesmeye çalışıyorum. Tepsiye yerleştirirken aralıklı olacak şekilde dizelim. Ne kadar bol bırakırsak pişirme aşamasında o kadar güzel kabaracak ve kat kat pişecektir. Evet, tatlım hazır gördüğünüz gibi. Üzerine iki yüz elli gram saf tereyağı gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla dökelim. Daha sonra baklavamızı, tatlımızı streçleyerek buzluğa kaldıralım. Biraz zamanı çıkartarak pişirip şerbetleyebilirsiniz. Pişirme aşamaları ve şerbetlemesi farklı bir video ile tekrardan yayınlanacaktır. Takipte kalın. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bunları da izlemeyi unutmayınız.